Muharrem Sönmez. Selülozik Kabuslar. Ben Muharrem Sönmez, yaşım otuz iki. Geçtim her yaşın otuz birinden. Hani nerede uçurtmalarına bulutlar takılmış Benjamin? Benim, ben Muharrem Sönmez. Özdemir Asaf'ın r'lerinden mütevellid, kiminin meczup dediği bazısına göre arabesk mısralar çiziktiren komik bir adammışım. Öğretiyor insanlar yaşadıkça. Varlığım şiir varlığına döner tekme atsın ki kimine göre kaba saba biriymişim. Sevdiğim adamlar da var şu hayatta. Şimdi bana ibne de diyebilir miyiz? Herkesin birine sövme adaletiyse bu, yaşına başına bakmadan ötesine berisine, gözlerini ipek bir eşarpla bağlayıp eline teraziyle tecavüz her dilde karadır adiler bir düşünelim mesela. Ama biliyorum size göre değil yani düşünmek, yani sizden başka birinin bu eylemi gerçekleştirmesi. Gerçek mi dedim, Baudelaire iyiliğimi versin ki, Türk şiirinde çoğaldıkça bu sezaryen doğumlar artacak diyorum karnından konuşanlar. Vantrologların insafına kalmış kaderleri. Ellerini sokup tam arkalarından ebleh gözlerini kırpıştıra kırpıştıra yüce Türk şiirine bir kurban arıyorlar. Amin. Kuklaların sanırsıyım iplerin kesilen yeri, makasların utandığı iklim. Yani ben Muharrem Sönmez, yaşım otuz iki. Geçtim her aşkın otuz birinden. Hani nerede yıldırımlara fısıldayan Benjamin? Hani nerede sözünü ettiğiniz tufan?